Bir kilo altmış üç beş.
Evet, bir altı yüz altmış beş.
Çok iyi değil mi? Merhabalar. Bakın neredeyim. Aysun ablacığım var. Bugün onun yanına geldim.
Herkese rast gelsin.
Aysun abla bugün balık yok değil mi?
Bugün yakında balık yok. Çok açıkta çok güzel iri istavrit geliyor.
Hı hı.
Ama sardalya da geliyor arada.
Kaç gram kurşun atıyorsun?
Ben de altmış gram atıyorum. Ben fazla atamam zaten. üç metrelik kamışla ne kadar tutarsın be yavrum?
Yok şey için soruyorum. Hani insanlar bilgisi olsun diye soruyorum.
Yakına atıyorum ben.
Buranın yeri tam olarak ne diye geçiyor Aysun abla?
Bilgisi olsun. Tabii altı burası.
Tabii
Tabii altı. Vilayet evinin orası.
Evet. Hava da güzel. Baksana karşıda.
Hava güzel de balık yok. Çok fena.
<laughs> Balık yok.
<laughs> Balık yok.
Her şey var ama balık yok.
Bir tane
Ne zaman aldın?
daha önce aldım. Sen gelmeden önceydi. Bir tane iki tane işte en fazla. O da bir zor geldi zaten. Zor gelmiş. Yo, ben bilmiyorum dedim.
Aysun abla ben bu videoyu yayınlayacağım. İzin veriyorsun değil mi?
Yayınla bir şey olmaz bundan.
<laughs> Canımsın sen benim.
Allah'a emanet ya.
Aysun ablacığım çok seviyorum seni.
Allah'a emanet.
Sabahtan mı tuttular bu kadar? Evet. E, aşağıda Ozan diye bir abi var. E, onun kovası bu. Hani balık şu anda yok. Çok açıkta. Şuna bakar mısın? Bu ne bu? Kolyoz mu ya?
İstavrit değil mi o?
İstavrit de.
İstavrit ama.
Bu büyük şey ama. E, ne deniliyor buna? Kolyoz deniliyor.
Ben hiç fazla bilmem.
Karagöz mü deniliyor? Azman istavrit deniliyor. Evet. Şimdi buna ne deniliyor Ozan abi? Ozan abi bu tırsı değil. Bu sen bu azman istavrit.
İstavrit.
Patlak göz. Bir sürü ismi var.
Tırsı falan değil mi onlar?
Sen sadece tutacaksın. Bak evet çıkıyorum.
Çıkıyor. Ha,
Evet arkadaşlar bugün Aysun abla ile birlikte balık tuttuk. iki üç saattir yaklaşık balık tutuyoruz. Ee, ben çoğunlukla sardalya av-, e, avladım. Bir gösterebilir misin Aysun ablacığım?
nasıl?
Şu an evet bastık.
Oo, gördüm şimdi.
Şimdi Aysun ablacığım bunu göster.
Ha.
Ee, tartıyoruz arkadaşlar. Bakın <coughs> toplamda ne kadarmış?
Ne kadarmış ben görmüyorum.
bir kilo. bir kilo altmış üç beş.
Evet, bir altı yüz altmış beş.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi, çok iyi.
<laughs>
Yakından alıyoruz hem de.
Evet arkadaşlar çok güzel bir gündü.
Açıktan olsa hiç alamazdık.
Aysun ablayla birlikte biz günü sonlandırıyoruz. <laughs> Aysun abla el salla.
Aha. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.